Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber duymadığınız bazı şeylerden bahsedeceğiz. Daha çok böyle videosunuz arkadaşlar yapmayı mesela istek karttan diğer videolara geçebilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Kanalımda yaptığım yeniliklerden birisi. Bir saniye, buna ne oldu böyle? Bir dakika. Şunu düzelteyim hemen. Heh, düzeldi. Şimdi arkadaşlar, kanalımı yaptığım değişiklik sadece bir profil fotoğrafını değiştirdim bu arada. Çok bir şey yapmadım. Ondan sonrasında arkadaşlar size anlatmak istediğim şey, neden kanala az enderlikte video atıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ben çok YouTube'la ilgilenen biri olmama rağmen çok az enderlikte video atıyorum. Umarım bunu ayıp olarak algılamıyorsunuzdur. Benim yani her gün video atabileceğim bir platform yok maalesef. Her gün her saatte video atamam. Ama size elimden geldiğince en güzel videoları sunmaya çalışıyorum. Şöyle bir şey var ki ne? Arkadaşlar kanalın profil resmi umarım sizi korkutmuyordur. Eğer ki bir tepki olursa sizin üzerinizde bunu yoruma yazabilirsiniz. Bunu yoruma yazdığınız takdirde bu yorumunuzu beğeneceğim. Evet. Bir de yapmam gereken itiraflardan birisi şu. Kanalımız gitgide büyüyor. 44 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu arada tek isteğim sizden bu videoyu beğenip like atıp yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Neden mi? Çünkü arkadaşlar anlatıyorum. Elimizde kalmış şöyle 10K izlenmemiz için yani 284 gibi bir şey kaldı. Evet arkadaşlar, sizin izlenmeleriniz artarsa emin olun video enderliğini hafif bir miktarda olsa arttıracağım. Ve böylece size daha sıklıkla video atabileceğim. Arkadaşlar sizin yapmanız gereken abone olup like atıp ve beğendiyseniz de yorum yazaraktan bunu sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımızın şikayet bölümü olacak. Şikayet bölümü için Brawl Stars'ta gelebilirsiniz yani. ID'mi versem de ulaşabilir misiniz ki? Şey yani çok fazla <laughs> arkadaşım vardı, kusura bakmayın. Ama yani şöyle söyleyeyim, kulüp kuracağım. Onun ismini bir dahaki videoda söyleyeceğim. Tabii ki çok like gelirse diğer videoda söyleyeceğim. Böylece şikayetlerinizi falan bana özelden yazmış olacaksınız. Ben de böylece o şikayetleri bir süre sonra düzelteceğim arkadaşlar. Şikayetlerinizi ve illetlerinizi yapmanız için kulübü kuracağım. Tabii ki de o kulübe istediğiniz zaman gelip istediğiniz zaman çıkabileceğiniz bir kulüp olacak. 0 kupa yapacağım, yani herkes gelebilsin.
Arkadaşlar böylece siz de şikayetlerinizi, iletlerinizi, olmasını istediğiniz video fikri olabilir. İstediğiniz her şeyi bana yazabilirsiniz. Tabii ki ben onu her dakika, her saatte göremeyebilirim ama elimden geldiğince bütün her şeyi göreceğim arkadaşlar. Yarın güzel bir video atmayı düşünmüyorum. Ama emin olun ki pazartesi bir video gelecek. Video fikrini bilmiyorum. Onu sonra söylerim. Çünkü daha aklımda emin olun hiçbir şey yok. Şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar çok ciddiyim. Bazı kadına şiddetler artmış durumda. Arkadaşlar bu itirafla bir alakası yok ama buna hep beraber gerçekten dur diyebiliriz. Bir saniye, kayıtta değil mi? Tamam. Buna her birlikte dur diyebiliriz. Çünkü gerçekten her zaman günde diyelim ya günde ya da ayda 100 kadından 99 öldürülüyor arkadaşlar. Neden yani? Kadınlar da bir insan, biz de insanız. İkincisi, erkeklerin kadınlardan bir üstünlüğü yoktur arkadaşlar. Bugün mesela bir tane kadın öldürüldü. Fox'ta haberde gördüm. Kadın öldürülmüş. Sonrasında bütün kadınlar gerçekten en haklı şekilde haklarını savunmuşlar. Bütün herkes pankartlarla birlikte kadına şiddete dur demeye çalışmışlar. Arkadaşlar veya işte izleyenler diyelim. İzlemeyenlere de söylüyorum bu arada. Tek sizin özel değil çünkü bu. Diyorum bunu sıkılmadan binlerce kez, yüzlerce kez daha söyleyeceğim. Hakkınız yok. Kadına şiddet hakkın yok. Yani bunu da <laughs> söyleyeyim istedim. Çünkü gerçekten erkekler kendilerini bir üstün sanıyorlar. Tamam ben de erkeğim kabul ama yani ben kendime kimseden üstün görmüyorum Allah'a şükür. Allah kimseye göstermesin. Yani bunu yapan affedersiniz psikopattır yani. Yani kim gider de durduk yere kadını döver isteğini yapmadı diye. Ben öldürmem. Arkadaşlar sakın haberleri bence çok izlemeyin. Neden mi? Çünkü orada gördüklerinizi büyüyünce yapma ihtimaliniz her haber izlediğinizde yükseliyor. Bundan sonra ben de haberleri izlemeyeceğim zaten. İzledim mi çünkü yani büyük olaylar oluyor mesela büyüyünce. Mesela küçükken seni evden mi attılar? Büyüyünce sen de büyüyünce çocuğunu atıyorsun. Öyle etkileri bulunuyor bazen. O yüzden size tavsiyem haberlerden izlemeyin. Siz çocuklar olarak büyükler izlesin tabii ki. Büyükler bu yaşına gelmiş tabii ki izleyecek. Arkadaşlar bunu da söylemek istedim. Arkadaşlar şöyle de bir sorunumuz daha var. Dünyada koronavirüs ciddi bir şekilde artmış durumda. Ve biz bunu en ufak sağlayacak biziz yani. Bizden sadece bir kez bir fedakarlık isteniyor. Ne yapacaksın? Gerekmediği zamanlarda evden çıkmayacaksın. Gerektiği zaman ise de maske, işte dezenfektan gibi şeyler kullanacaksın. Bunlar asıl şeylerdir. Koronayı biz durdurabiliriz. Bizden başka kimse durduramaz.
Yani ne olacak, hayvanlar mı gelip durduracak? Bitkiler mi gelip durduracak? Hayır. Güneş dahi durduramayacak bu virüs. Sadece biz durduracağız. Hep birlikte el ele tutuşacağız. Daha doğrusu hep beraber güçlerimizi birleştirip koronavirüse rakip gibi bir şey olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu sözü tekrar söylüyorum. Tabii ki benim sözüm değil. Benim sözüm dersem çalıntı olur. Evde kal, güvenle kal, sağlıkla kal. Bu sözü her videoda söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten ama gerçekten koronavirüs... <laughs> Bir de şöyle bir şey var. Başkanlar tabii bakanlar okulu açınca ne oluyor? Koronavirüs ciddi bir şekilde fırlıyor. Neden mi? Çocuklar okula gidiyor çünkü nereden biliyorsunuz belki mesafeyi korumuyor. Böyle yaparsanız tabii öyle olur. Arkadaşlar bakıyoruz bu arada hangisi yeniyor. Maşallah maviler yardırıyor. Evet arkadaşlar biz devam edelim. Arkadaşlar evde yapabileceğiniz spor aktivitelerinden ben size atacağım. Yani evde spor yapalım, birlikte zayıflayalım diye. Ben çok şişmanım. Öyle söyleyeyim, ben 13-16 yaşlarındayım. Hadi 13 diyelim. Arkadaşlar ama 13 kilo olmama rağmen 80 kiloyum. Yani bunu da söyleyelim. İsterseniz alay edin, isterseniz etmeyin. O size kalmış bir şey. Fakat arkadaşlar hiçbir insanı şişmanlığıyla ayırt etmeyin. Yani zayıfların şişmanlardan üstünlüğü yoktur. Şişmanların zayıflardan bir üstünlüğü yoktur. Kimsenin kimseden güçlülüğü, üstünlüğü yoktur. İnsan insandır abi. İnsanı insan diye seveceksiniz. Mesela bir tane ben bir yani benim uydurduğum bir hikaye var. Şimdi şişkoyla zayıf. Bakın şimdi. Zayıf ama kötü birisi mi? Şişko ama şefkatli, iyi bir insan mı? Bence şişko ve ya şişman diyelim ya. Öylesine. Şişman ve güler yüzlü bir insanı seçerdim. Şişman veya tipine bakmayın insanların. Bunu birkaç kez daha söyleyeceğim. Görüyorum çünkü benim de tipimle alay ediyorlar. Abi tiple ne alaka? Allah hepimizi tip için mi yaratmış? Hayır. Allah'a şükür gözümüz var, burnumuz var, ağzımız var. Allah bize her organı vermiş. Allah'ımıza şükür olsun ki. Arkadaşlar bu arada videoya girdim. Berat kandilinizi kutlamadım, özür dilerim. Yani ne bileyim böyle konulara dalınca unutuyorum ben bazen. Çünkü ben bugün diğerlerininki kandilini kutlamayı da unuttum. Şimdi geldi aklıma, özür diliyorum sizden. Gene Berat kandiliniz kutlu olsun. Allah bizim bütün dualarımızı kabul etsin inşallah.
Bugün istediğiniz kadar dua etseniz hepsi kabul olur. Fakat dilekten dilemeniz gerekiyor. Evet, şimdiden tekrar kutluyorum Berat'ınızı. Ve bu gece inşallah güzel geçer sizin için. Devam edelim. Arkadaşlar, yakında güncelleme geliyor. 6-7 gün içinde biz bir Brawl Talk bekliyoruz. Değil mi? Brawl Talk bazı detaylarla bizi aslında bilgilendiriyor gibi bir şey. Şimdi bazı soruları olsa, haydi Deni cevaplasa bu sefer Brawl Talk'u yayınlamaya gerek kalmaz arkadaşlar. Karakteri söylese, skin'i söylese Brawl Talk yayınlanmaz arkadaşlar. Direkt insanları ya özel mesajdan söylenir ya videoda söylenir. Yani öyle bir şey. Arkadaşlar bu arada Nus Brawl oynayanlar için kulüp kurdum. Gelebilirsiniz. Adı Arman Edit 246. Mezarcı ile ben bulunuyoruz. Nus Brawl siz de indirip oynayabilirsiniz. Benle birlikte oynamak istiyorsanız da o gruba gelin. Adım Brawl Talk. Adımı sonra değiştireceğim. Özel ad koyacağım. O yüzden sizi de beklerim. Gelin katılın. Arkadaşlar ben bu videoyu uzatmayayım. Sizi de yormak istemiyorum. Daha çok bir videonuz arkadaşlar yapmayın ve mesaj tekrardan diyebilirsiniz ve dediğim gibi kanala abone olun. Videolarımı izleyin ki hadi bir 10K izlenme yapalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, var olun.